Bugün bir süredir düşündüğüm ama emin olamadığım videoyu çekiyorum. Artık son F E D toplantısından sonra sizi uyarmamın vakti geldi. En son bu tarzda videoyu ne zaman yaptığımı ve sonrasında neler olduğunu biliyorsunuz. Bu videoda giriş yok, espriler yok, şans kaplumbağası yok, şakalaşmalar yok. Size neler olup bittiğini anlatacağım. Tamam tamam, kaplumbağa var, yoksa laf ediyorsunuz. Şans kaplumbağası beğeni bırakanlara iyi şanslar diliyor, sizlere öpüyor ve videoyu geçiyoruz. Tüm kriptoların piyasa değeri sekiz yüz milyar civarlarında, eski haline göre oldukça düşük. Bitcoin hala bu aralıkta dolaşıyor. Hafif bir toparlanma gördük ama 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 bu büyük bir tuzak olabilir. Ve muhtemelen insanların yüzde doksanından fazlası yanılıyor. Hala düşüncelerim uzun vadede aynı. Bundan birkaç yıl sonra eşi benzeri görülmemiş bir rally göreceğiz. Ama kısa ve orta vade ile ilgili birçok şüphem giderildi ve para kaybetmenizi istemiyorum. F E D Başkanı'nı dinlerseniz artık hawkish, yani sıkılaşma yanlısı değil de sert politika yanlısı değil de dovish, yani rahatlamaya yönelik mesajlar veriyor. F E D fazla faiz arttırımından, ekonominin çarklarının çok yavaşlamaya başlamasından korkuyor. F E D yetkililerinin çoğunluğunun ortak düşüncesi şu an faiz artışını yavaşlatmak. Bırakmak, tamamen kesmek demiyorum ama yavaşlatmak. Muhtemelen vitesi düşürmeyi planlıyorlar. Diyeceksiniz ki faizler azalırsa para daha değersiz olur. Para daha değersiz olursa insanlar harcarlar, ekonominin çarkları hızlı dönmeye başlar ve yatırım araçları yükselir. Biz öyle biliyoruz, biz mi bir şey kaçırıyoruz derseniz buyurun. Buralar faiz arttırımları bittiği zaman piyasanın ne olduğunu gösteriyor. Asıl piyasalar F E D faiz arttırımının durmasından sonra çöküyorlar. Neden böyle, tam detayını anlamanıza gerek yok ama şöyle açıklayacağım. Bu çöküşler aslında faiz arttırımının etkisinin tam hissedilmeye başlamasından sonra geliyor. Tekrar ediyorum, bu çöküşler faiz arttırımının etkisinin piyasaya tam vurmasından, tam hissedilmesinden sonra geliyor. İnsanlar işten çıkarılıyor. Birçok devasa şirketler, Facebook, Amazon, ismini sayamadığım onlarcası son bir iki aylık dönemde binlerce insanı işten çıkardılar. İnsanlar tasarruf yapmaya çalışıyorlar, ev alamıyorlar. Dünyada ortalama bir insanın ortalama bir maaşla ev alabilmesi pek kolay değilken Türkiye'de bu durum imkansıza yakın. O zaman geldik bu grafiğe. İnsanlar işten çıkartılıyor. Bakın bu insanların kredi kartı borcunun insanların birikimlerine oranı. İnsanlar işten çıkarıldığı zaman bunu nasıl ödeyecekler? Alışveriş yapmayacaklar, tutumlu olacaklar. İnsanlar harcama yapmadığı için, bu gördüğümüz hisse senetleri birer şirket olduğu için daha az para kazanacaklar. Bilançoları kötü gelecek. Bilançoları kötü geldiği için de fiyatları düşecek. İnsanlar çok yatırım düşünmüyorlar. Neden? Çünkü ödenecek borçları var.
Birçoğu işinden oldu. Faizler artmıştı. Borçlarının da faizleri oldukça yükseldi veya yüksek faizden borçlandılar. Bunun etkisi şimdi vuracak. Az önce gösterdiğim grafiği hatırlayın. Bu çöküşler aslında faiz artırımının etkisinin tam hissedilmeye başlanmasıyla beraber geliyor. Ne dedik? Kazançlar düşecek. İnsanların devasa borçları var ve birikimleri çok az. Bakın birikimleri iki bin yirmi birde fazlaymış. Borçları da şimdiki kadar değilmiş. Alışveriş yapmışlar. Hisse senetlerinin bilançoları iyi gelmiş. Hisse senetlerinin fiyatları da yükselmiş. Beyaz eşyalar almışlar, araba almışlar. Oh, bunların yanında bir de direkt hisse senedi almışlar. Ve piyasalar yükselmiş. E bunun yanında kriptolar da yükselmiş. Ama insanların artık yatırım yapacak gücü pek yok. Ve bunun yanında borçları var. Ve yüksek faizli borçları var. Hisse senetleri daha fazla değer kaybetmek zorunda. E hal böyle olunca kriptolar da aynı şekilde. Tüm dünyanın finansal durumu bok çukurunda. Bitcoin'e birazdan yine geleceğim. Kısa vadeli yorumumdan bahsedeceğim. Tüm ülkelerin borcu artıyor felaket şekilde çünkü havadan para basılıyor. Bu söylediklerim kısa ve orta vade için geçerli. Sonuçta dünyada finansal sistemler değişti. Dünya savaşları oldu, resesyonlar oldu, küresel enflasyonlar oldu. Uzun vadede dünya ekonomisi büyümeye devam etti. Ama kısa ve orta vadede bakın daha Fed pivot noktası gelmedi. Ne demek Fed pivot? Şu demek: Fed'in mevcut para politikası faizini tersine çevirdiği anlamına geliyor. Yani o anki mevcut politikası parasal genişleme ise bu tersine dönüyor. Sıkılaşma politikası izliyorlarsa yine bunun tersine dönmesi pivot demek. M iki para arzına bakalım. Deli gibi para basılmaya devam ediyor. Şuraya bakın. Yoktan var ediliyor. Çünkü itibari para sistemi böyledir. Geçen tweet atmıştım. Bu F T X'te, kriptolarda yaşanan olayın aynısının geleneksel finansta da yaşanmasını bekliyorum demiştim. Bu düşüncem hala geçerli. Bankaların durumları da pek iyi değil. Önceki videolardan birinde kanalı takip edenler bilir, Credit Suisse'den bahsetmiştik. Banka rezalet halde. Bankaların çoğu rezalet halde. Burada bankalar, hükümetler, finansal kuruluşlar birbirlerini kolluyorlar. Neden? Bank run yaşanmasın, insanlar bankaların önüne gidip paralarını çekmek istemesinler diye. Çünkü insanlar varlıklarını çekmeye çalışırsa, bakın insanların büyük bir kısmı demiyorum, bir kısım insan bile bankadan gidip varlıklarını çekmeye çalışırsa bankada onlara verecek kadar para yok. Yine çözüm Bitcoin, yine çözüm kriptolar, blockchain ama önce görüyorum ki biraz acı çekilmesi gerekiyor. Bitcoin demişken geldik Bitcoin. Sıkıntı sadece bunlar mı? Hayır. Size kafa, kol, omuz, baş, kıç formasyonu değil, çok basit bir ipucu vereceğim.
Herkes şu an dipte olduğumuzu düşünüyor. Haber sitelerine giriyorsun aynı, sosyal medyaya giriyorsun aynı, teknik analiz yapanlara bakıyorsun, formasyonlara bakıyorsun, gökkuşağı grafiği gibi saçmalıklara bakıyorsun. İnsanlar sentiment analizi yapıyorlar. Her şey ama her şey Bitcoin'in ve kripto piyasasının şu an dip yaptığını, buranın dip olduğunu düşünüyor. Ama olay şurada. Biz peak seviyelerindeyken, en üst seviyelerdeyken kimse burası top, yani peak seviyesi, burası en üst seviye demedi. Ortak görüş olmadı. Ama şimdi herkes buranın dip seviye olduğunu düşünüyor ama olmayabilir. Bunların hepsini ekrana koyacağım. Bitcoin tutanlar artıyor. İnsanlar artık daha akıllı. Gördüğünüz üzere borsalardan Bitcoin çekiliyor. Nereye? İnsanların kendi yönetimindeki cüzdanlara. Mesela Harvard, bildiğimiz Harvard. Merkez bankalarının, ülkelerin Bitcoin almalarını öneriyor. Yani diyor ki sizin ekonominizde sıkıntı varsa, kendiniz parayı yönetemiyorsanız, insanları fakirleştiriyorsanız önlem olarak en azından gidip bari Bitcoin alın. Uzun vadede eşi benzeri görülmemiş bir rally yaşanacağını düşünüyorum. Ama bu kısa vadede tüm bu anlattıklarımı görmezden gelemem. Muhtemelen burası dip değil. Ne yapacağım? Elbette hiçbir konuda yatırım tavsiyesi veremem. Size verebileceğim bir yatırım tavsiyesi var. Tek bir yatırım tavsiyesi verebilirim. Bu da kendinize yatırım yapmanız. Çünkü her şekilde garanti edebilirim ki en büyük geri dönüşü kendinize yaptığınız yatırım verecek. Bu da bankaların nasıl çalıştığını, paranın nasıl çalıştığını, paranın nasıl yaratıldığını, blockchain'i, kriptoları anlayarak ve kendinize otantik, size has bilgiler öğrenerek olacak. Ama paranızı nereye yatıracağınızı söyleyemem. Umurumda da değil. Biliyorsunuz uzun süredir tuttuğum, dört beş yıl önce aldığım kriptolarım var. Son videolarda hep söylüyordum. Şu an hala dolar maliyet ortalaması yapmaya devam ediyordum ama bunu şu an durduruyorum. Çünkü şu an yeteri kadar dengeli oranda Bitcoin'im ve büyük pozisyonda nakdim var. Ta ki bir sonraki videoda işler değişene kadar. İşler ne zaman değişecek? Fed pivot dediğimiz etki tam hissedilecek. Herkesin burası dip, ben dipten oluyorum, şu an dipteyiz dediği yerin altına inilecek. Ondan sonra zaten size sürekli video çekiyor olacağım. Ondan sonra ben kuvvetli dolar maliyet ortalaması stratejisine başlarım. Çünkü bu veri tarihte hiç değişmemiş. Uzun vadede muazzam bir fırsat var ve şu an büyük çapta bakarsak aslında kripto para piyasasının piyasa değeri geleneksel finansın yanında hiçbir şey. Daha yeni doğmuş bir bebek gibi. F T X Bitcoin demek değil. F T X kripto demek değil. F T X blockchain demek değil. Luna da Bitcoin demek değildi. Twitter'da dediğim gibi F T X bir borsa değildi. Ciddi söylüyorum, mecazi olarak söylemiyorum. F T X Trade arayüzü olan bir hedge fondtu. Size bu dediğim yerler gelene kadar şu an alım yapmıyorum. Umarım yükselir çünkü dengeli bir portföyüm var. Her iki durumda da karlı çıkıyorum. Ama bundan şüpheliyim. İnsanların pek seçenekleri yok. Ya yatırım araçlarında tut, yatırım yap ve bat, sokakta kal, borcunu ödeyeme veya harcama yapmayı bırak. Ekonominin çarkları yavaşlasın, para harcama. Böylelikle insanlar alışveriş yapmayınca şirketlerin de karı azalsın, bilançoları kötü gelsin ve hisseleri değer kaybetsin. İnsanlar bunların acısını çeksin, borçlarını ödesin. Bu durumda finansal piyasalara baktığım zaman kısa ve orta vadede hiç iç açıcı gözükmüyor. E şu anda kriptolarla geleneksel finans piyasalar arasında güçlü bir korelasyon var. Ve şu an Fed ile savaşmaya, piyasalarla inatlaşmaya gerek yok. Madem biraz acı çekilmesi gerekiyorsa biz de akıllı yatırımcılar olarak piyasayla inatlaşmayı, Fed'le savaşmayı bırakıp arkamıza yaslanacağız. Biraz daha sabredip her şeyi bu sefer dip yapmışken, insanlar umudunu kaybetmişken, herkesin burası dip burası dip dediği seviyenin altına çekilmişken, insanlarda umut kalmamışken ortama şu şekil giriş yapacağız. Ve sokaklarda kan varken alım yapacağız. Ve abone olacağız. Umarım faydalı olmuştur. Umarım kaydeder bir şeyler bulabilmişsinizdir. Ha yorumlardaki botlar, size söylüyorum. Kimse WhatsApp'a gelmek istemiyor. Artık yorumlarda insanları darlamayı bırakın. Size ne mesaj atarım ne de sizden bir şey isterim. Videoda kaydeder bir şeyler bulduysanız beğeni bırakabilirsiniz. Kanala destek olmuş olursunuz. Bunun için teşekkür ederim. Yeni gelen bu ve bunun gibi videoları kaçırmamak, hatta ilk görenlerden biri olmak için abone olup zil butonuna tıklayıp bildirimleri açın. Twitter hesabımı ve Instagram hesabımı açıklamaya koyacağım. Oradan bulabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.